Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Karmaşık sayılar videonun sonuncusuna gelmiş bulunuyorum. İkinci dereceden bir denklemin sanal köklerini bulmak konu başlığıyla artık karmaşık sayılara noktayı koyacağız. Böylece tüm seriyi tamamlamış olacağız. Şimdi önce bir tanımı irdeleyelim. Aslında biz bunu biraz biliyoruz ama burada detaylandıracağım. A sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü A sıfırdan farklı olsun ki arkadaşlar bu ikinci dereceden bir denklem olsun. Şimdi ax kare artı bx artı c sıfır denklemi çözerken delta'nın sıfırdan küçük olma durumuyla karşılaştığımızda gerçek kök yok deyip kestirip atıyorduk. Şimdi artık arkadaşlar burada denklemin sanal iki kökü vardır diyeceğiz ve bu kökleri bulmaya çalışacağız. Evet, ilk örneğimiz geliyor. X kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denklemin köklerini bulunuz. Çarpanlara ayırmaya çalıştın. Karşına bir şey gelmedi, ayıramadın. Hemen ne yapacaksın? Delta'ya başlayacaksın. Delta b kare eksi dört a c on altı eksi dört çarpı bir. Karşımıza ne geldi? on iki. Ha, on iki delta sıfırdan büyük geldiği için demek ki bunun gerçek iki kökü varmış. Şimdi bakalım nasıl köklermiş bunlar. x bir kökü eksi b dört artı kök delta, kök delta kök on iki bölü iki a. A da bir olduğu için iki olacaktır. Diğer kök de bunun tabii ki eşleniği olacak. Çünkü katsayılar gerçek sayılar olduğu zaman köklerinden birisi diğerinin eşleniği olacaktır. dört eksi kök on iki bölü iki. Bunu biraz daha düzenleyelim. Şu kök on iki iki kök üç demektir. dört artı iki kök üç bölü iki olacak burası. Burası da dört eksi iki kök üç bölü iki. Son olarak bunları sadeleştirirsek iki artı kök üç ve arkadaşlarım iki eksi kök üç olarak karşımıza kökler gelecek. Çözüm kümesi bunlardan ibaret olacak. Bunu zaten siz biliyordunuz. Şimdi başka bir örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Bu örnekte de delta'yı inceleyeceğim. Çünkü bunun çarpanlarının ayrılamadığı bariz ortada. B kare eksi dört A C otuz altı eksi dört çarpı ondan. Bakın dikkat ederseniz eksi dört geldi. Delta sıfırdan küçük geldi. Önceden ne yapıyorduk? Delta sıfırdan küçük olduğu için gerçek kök yoktu. Buradan sallayıp geçiyorduk. Şimdi ne yapacağız? Bu kökleri bulmaya çalışacağız. Bu kökler yine aynı formülle x bir ne eşitti? Eksi b eksi altı artı kök delta kök eksi dört bölü iki. Sonra diğer kök de dikkat ederseniz bunun eşleniği olacak eksi altı kök eksi dört bölü iki. Şimdi burada bir tık düzenleyelim. Eksi altıya bir şey yapmıyorum. Kök eksi dört iki demektir biliyorsunuz. Bunları defalarca söyledik. Daha önceki videolarda anlattık. Eğer bu konularda eksi olanlar varsa önceki videolarıma bakabilirler. Buradan eksi altı ne gelecektir? Bir de eksi iki gelecektir. Böyle iki. Bir tık sadeleştirelim. Burası eksi üç artı i olurken diğer kök eksi üç eksi i olacaktır arkadaşlarım. Bunun da çözüm kümesi bunlardan ibaret olacaktır. Bakın birisi diğerinin eşleniği olduğu ne zaman? Katsayıları gerçek sayılarsa burada da notumuz var. Gerçek katsayılı ve delta sıfırdan küçük olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. İkinci dereceden denkleminin köklerinden birisi diğerinin eşleniğidir. Yani birisi m artı n ise diğeri de m eksi n olacaktır arkadaşlarım. Örneğimize bakıyoruz. A ve B gerçek sayılar olmak üzere demiş. Bakın A gerçek sayı, B gerçek sayı. X karenin katsayısı da bir gördüğünüz gibi.
O da gerçek sayı. Dolayısıyla bunun köklerinden birisi iki artı i olarak verilmişse diğerini bulmaya çalışmıyorsun. Diğeri ne olacaktır? Diğer kök iki eksi i olacaktır. Şimdi burada kökler toplamından gidelim. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a idi. Kökler toplamı eksi b bölü a, a artı bir bölü bir olacak. E ben bunun köklerinden bir tanesini biliyorum. iki artı i. Diğerini de artık öğrendim. Eşleniği olacak dedim. iki eksi i. A artı bir buna eşit olacak. İ'lere elveda dersem dört eşittir a artı bir olacaktır. A da buradan üç gelecektir. A'yı buldum. Şimdi aynı mantıkla B'yi bulacağım arkadaşlar. Şurada da çizgimi çekip diğer tarafta da B'yi bulayım. Bunu da ne yapayım? Kökler çarpımından gideyim. Kökler çarpımı C bölü A'ydı. Bakın kökler çarpımı C bölü A. C'si ne? iki B eksi üç, A'sı bir gene. Demek ki iki B eksi üç bölü birden iki B eksi üç olacaktır. Çarpacağız biz bunu. iki artı i ile iki eksi i'yi çarpacağız arkadaşlar. Buradan iki b eksi üç eşit olacak bu. Burada iki kare farkı var. Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden bir i kare gelecek. Eşittir iki b eksi üç. Buradan dört. İ kareden eksi bir, bir de burada eksi var. Artı bir olacak. iki b eksi üç. beş. üç de karşı tarafa giderse sekiz. ikiye de bölersek beş de buradan dört geldi. A ile B'nin toplamını sormuş soru. üç ile dördü toplarsak cevabımız yedi gelmiş olacak. Umarım anlatabilmişimdir. Bunu da geçiyorum. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bir önceki soruya çok benziyor. Tam bu noktada videoyu durdurup kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. M ve N gerçek sayılar olmak üzere. Bakın burada M gerçek sayı, N gerçek sayı, iki gerçek sayı. O zaman katsayıları gerçek sayılar. Denklemin köklerinden biri dört eksi iki ise diğer kökte ne olacaktır? dört artı iki olacaktır, değil mi? Şimdi burada yine kökler çarpımı kökler toplamından ilerlemek istiyorum. Kökler toplamından gidecek olursam kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi iki bölü m olacaktır. Kökler toplamı dört eksi iki ile dört artı ikiyi toplarsam sekiz yapacak. sekiz eşittir eksi iki bölü m olacak. M buradan arkadaşlarım eksi bir bölü dört çıkıp gelecek. Şimdi aynı mantıkla kökler çarpımından yürüyelim. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a. Orada bakın eksi n bölü m geliyor. Eksi n bölü m. Kökler çarpımı biz bu için çarpacağız. dört eksi iki i ile dört artı iki i'yi çarpacağız. Buradan eksi n bölü m'e eşitleyeceğiz. Şimdi kökler çarpımı iki kare farkından a kare eksi b kare on altı eksi dört i kare olacak. İ kareden eksi bir gelecek. Bir de burada eksi var. Burayı ne yapacak? yirmi yapacak arkadaşlarım. yirmi eşittir eksi n bölü m. İçler dışlar çarpımı yaparsam n eşittir eksi yirmi m olacak. M de burada bakın eksi bir bölü dört yerine yazalım eksi bir bölü dört. N de buradan ne gelecek? beş gelecek. Şimdi n'i buldum. M'i biliyorum. Çarpacağım bunları. M çarpı n eksi bir bölü dört ile beşi çarparsak sonuç eksi beş bölü dört çıkar gelir. Bunu da geçiyoruz.
Evet, ünlemli bir sorumuz var. Dikkat edeceğiz. Ne diyor? iki x kare eksi üç x artı n eşittir sıfır denkleminin reel kökleri olmadığına göre n'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Reel köklerin olmaması ne anlama gelir? Gerçek kökü yoksa delta sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Buna çok dikkat edin. Demek ki gerçek kök yoksa, reel kök yoksa delta sıfırdan küçük olacak. B kare eksi dört A C'den sonuca gideceğiz. Eksi yedinin karesinden kırk dokuz gelecek. Eksi dört çarpı A'mız iki. C'miz de n küçüktür sıfır diyorum. kırk dokuz burada kalsın. E, eksi dört çarpı iki sekiz. sekizini karşı tarafa atalım. Artı sekizden geçer. Her tarafı sekizle sadeleştirirsek n burada nereden büyük olur? kırk dokuz bölü sekizden büyük olur. N yerine en küçük kaç yazabilirim? altı yazsam altı kere sekiz kırk sekiz olmuyor. yedi yazsam olacak. yedi yazarsam en az n kaç olacaktır? yedi olacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, böylece karmaşık sayılar serisini tamamlamış oluyorum. Umarım size faydam olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.